Merhaba. Bugün sizlere TURYAP Çiğli temsilciliği hakkında bilgi vereceğim. TURYAP Çiğli, İzmir'in hızlı gelişen semtlerinden biri olan Çiğli'de faaliyet gösteren bir gayrimenkul danışmanlık firmasıdır. Uzman ekibimiz, bölgedeki gayrimenkul piyasasını yakından takip ederek, müşterilerimize en kaliteli ve en uygun fiyatlı evleri sunmak için çalışır. TURYAP Çiğli, müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutar ve müşterilerine en kaliteli hizmeti sunar. Bizimle çalışarak, ev sahibi olmanın ya da ev kiralamak istemenin keyfini çıkarabilirsiniz. Bizi takip edin, sizin için hazırladığımız içeriklerle gayrimenkul sektöründeki gelişmeleri takip edin ve hayallerinizi gerçekleştirmenin keyfini çıkarın. TURYAP Çiğli temsilciliği, ev sahibi olmak ya da ev kiralamak isteyenlere en uygun seçenekleri sunmakla kalmayız. Aynı zamanda müşterilerimizin ihtiyaçlarını da dinleyerek onlara özel çözümler sunarız. Bu sayede müşterilerimiz TURYAP Çiğli'nin uzmanlığına ve tecrübesine güvenle başvurarak ev sahibi olmanın ya da kiralamanın keyfini çıkarabilirler. Siz de hayallerinizdeki evi veya işyerini bulmak istiyorsanız, TURYAP Çiğli temsilciliğine gelin ve uzman danışmanlarımızla tanışın.